Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 20 Ağustos Pazar. Ana habere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasi trafiğiyle başlıyoruz. Erdoğan bugün Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın daveti üzerine günübirlik Budapeşte'ye gitti. Ve döner dönmez de peş peşe kritik görüşmeler yapacak. İlki Rusya Devlet Başkanı Putin'le. Erdoğan'ın Putin'le yüz yüze görüşmesi bekleniyor. Tahıl koridoru krizinin o görüşmede aşılacağı konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Eylül ayında ise hem G20 Liderler Zirvesi'ne hem de Amerika'da yapılacak olan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun diplomasi trafiği Macaristan ziyaretiyle başladı. Erdoğan, Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın daveti üzerine günübirlik Budapeşte'ye gitti. Orban, Erdoğan'ı çalışma ofisinin de bulunduğu Karmelita Manastırı'nda karşıladı. Ardından kapılar kapandı. Erdoğan ve Orban önce baş başa, ardından heyetler arası görüşmeler yaptı. Erdoğan, Macaristan dönüşünde ise üst üste kritik görüşmelere imza atacak. Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'le yüz yüze görüşmesi bekleniyor. Ağustos sonunda yapılması planlanan görüşme küresel anlamda büyük önem taşıyor. Zira zirvenin ana gündem maddesi Rusya'nın geri çekildiği tahıl koridoru anlaşması olacak.
Temenni ediyorum ki süratle bir mesafe alırız ve aralık vermeden yolumuza devam ederiz. Rusya Federasyonu Devlet Başkanı dostum Putin'in bu insani köprünün devamını istediğine inanıyorum.
Ankara-Moskova hattında gerçekleşecek kritik görüşmede Erdoğan, Rusya-Ukrayna savaşında gerilimi tırmandıracak adımların atılmaması gerektiğine bir kez daha vurgu yapacak. Erdoğan'ın yurt dışı temasları 9-10 Eylül'de Hindistan'da yapılacak G20 Liderler Zirvesi, ardından 17-21 Eylül tarihleri arasında Amerika'da yapılacak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'yla devam edecek. Erdoğan, Amerika temasları kapsamında hem zirveye katılan liderlerle baş başa görüşmeler gerçekleştirecek hem de Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünyaya mesaj verecek.